Sahne 1. Savaşın arka planı. Milattan önce 13. yüzyılda Mısır ve Hitit İmparatorlukları Orta Doğu'nun en güçlü devletleriydi. Mısır, Firavun II. Ramses'in hükümdarlığında büyük bir güç kazanmıştı. Hitit İmparatorluğu ise Kral Muvatalli'nin liderliğinde geniş topraklara hükmediyordu. Kadeş, her iki imparatorluk için stratejik öneme sahip bir şehir haline gelmişti. Sahne 2. Orduların hazırlıkları. Firavun II. Ramses, Mısır ordusunu dört büyük tümen halinde organize etti: Amon, Ra, Ptah ve Set. Her tümen, farklı tanrılara adanmıştı ve özel görevleri vardı. Kral Muvatalli, Hitit ordusunu ve müttefiklerini dikkatlice bir araya topladı. Savaş öncesinde Hititler pusu kurarak Mısır ordusunu şaşırtmayı planlıyordu. Sahne 3. Savaşın başlaması. Firavun II. Ramses, Kadeş'e yaklaştığında Hititler tarafından pusuya düşürüldü. Hitit ordusu, Mısır tümenlerine aniden saldırdı ve büyük bir kaos yarattı. Mısır ordusu dağılmış ve geri çekilmek zorunda kalmıştı. Bu beklenmedik saldırı, Firavun II. Ramses'i zor durumda bıraktı. Sahne 4. II. Ramses'in kararlılığı. Firavun II. Ramses, ordusunun morali yüksek tutmak için büyük cesaret gösterdi. Kişisel muhafızları ile birlikte savaş alanına at sürerek askerlerine moral verdi. Askerlerine liderlik ederek yeniden düzen sağladı ve karşı saldırıya geçti. II. Ramses'in cesareti, Mısır ordusunu toparladı ve karşı saldırıya geçmelerini sağladı. Sahne 5. Hititlerin geri çekilişi. Mısır ordusu yeniden toparlanarak Hititlere karşı şiddetli bir karşı saldırı başlattı. Kral Muvatalli'nin planı başlangıçta başarılı olsa da, Mısır ordusunun azmi ve Firavun II. Ramses'in liderliği Hitit ordusunu geri püskürttü. Hitit ordusu geri çekilmek zorunda kaldı ve savaş dengelendi. Her iki taraf da büyük kayıplar verdi, ancak kesin bir galip çıkmadı. Sahne 6. BarışAntlaşması. Savaşın sonucunda Mısır ve Hititler arasında bir barış antlaşması imzalandı. Bu antlaşma, tarihin bilinen ilk yazılı barış antlaşmalarından biridir. BarışAntlaşması, iki imparatorluk arasında uzun süreli bir barış dönemini başlattı. KadeşSavaşı, bu tarihi antlaşma ile sona erdi. Sahne 7. Savaşın önemi ve sonuçları. KadeşSavaşı, sadece iki büyük imparatorluk arasındaki bir çatışma değil, aynı zamanda antik dünyada savaşın doğası hakkında önemli dersler sunar. Firavun II. Ramses'in liderliği ve cesareti, onun tarihteki en büyük firavunlardan biri olarak anılmasına katkı sağladı. Savaş, AskeriStrateji ve liderlik açısından derslerle dolu dramatik bir tarih sahnesi olarak kalmaya devam etmektedir. Bu savaş, antik dünyada güç dengesini değiştiren önemli bir olay olarak tarihe geçti. Bu senaryo, Kadeş Savaşı'nın dramatik ve detaylı bir şekilde anlatılmasını sağlayacaktır.